En büyük düşman, düşmanların düşmanı ne falan ne de filan millettir. Bilakis bu, adeta bir saltanat halinde bütün dünyaya hakim olan kapitalizm afeti ve onun çocuğu olan emperyalizmdir. Artık dünya iki büyük ordugah haline dönüşmüştür. Bir tarafta zalimler ve kapitalistler, diğer tarafta mazlumlar ve bedbahtlar dünyası.
Kurtuluş Savaşı neticede bütün tarih içinde, özellikle kapitalizmin emperyalizm aşamasındaki büyük baskısı altında mazlumların ilk zaferlerinin elde edildiği iki üç yerden birisidir. Buradan baktığınız zaman Mustafa Kemal Paşa'nın kişiliği çok daha büyür. Bu tarafını görmek lazımdır. Bunu görmek işlerine gelinmiyor, gelmiyor. O taraftan hiç söz edilmiyor.
bin dokuz yüz yirmilerin en büyük düşmanı olarak kapitalizmin çocuğu emperyalizm olarak gösteriliyor makalede. Emperyalizm sadece Türk'ün, Türkiye'nin değil, tüm dünyanın düşmanı olarak. Bu düşmandan kurtulmadıkça Türk ve dünya kurtuluş beklenmemeli ifadesi var. Ve çok önemli bir tespit de burada aktarıyor makale.
Türk ulusuna diyor ki, Türkler bu gerçeği anlayınız. Yani hangi gerçeği? Emperyalizmden kurtulmamız gerektiği gerçeğini. Anlamayanlar da anlatınız diyor. Çünkü diyor, zenginleri dolandıran o, fakirleri soyan o, mal mülkü çalan o, haysiyet ve namusu mahveden o, faziletleri yok eden o, bizi birbirimize düşüren hep odur diyor. Ne o? Emperyalizmdir.
Hakimiyet-i Milliye gazetesinin başyazılarına baktığımız zaman gözümüze çarpan en önemli ve önde gelen özelliği sağlam ve doğru bir dünya tahlilinin olmasıdır. Dünyada yer alan çeşitli kuvvetler doğru bir şekilde yerli yerine oturtulmuş. Ezen ezilen millet çelişmesi belki e, Sovyet devrimcilerinden, Lenin'den sonra e, en net ve doğru bir şekilde e, tahlil edilmiş, yerli yerine oturtulmuş ve bu ezen ezilen millet çelişmesi dünyanın iki kampa ayrılmış olduğu gerçeği çok doğru bir şekilde saptanmış. İki kampa ayrılmış dünya gerçekliği içerisinde Türkiye'nin yerinin neresi olduğu, Türk milletinin yerinin neresi olduğu da yine doğru bir şekilde belirlenmiştir. Tabi dünya tahlilinin doğru olması demek, dost ve düşman ayrımının da doğru bir şekilde yapılması demektir ve sağlam bir, sağlam ve doğru bir stratejiye sahip olmak, mücadele stratejisine sahip olmak anlamına gelmektedir.
Atatürk'ün Ankara'ya geldikten sadece iki hafta sonra, yani on Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında çıkarmaya başladığı Hakimiyeti Milliye gazetesinde en dikkat çekici yazıların başında Müttefiklerimiz, En Büyük Düşman ve Dünya Dönüyor isimli makaleler geliyor. Bu yazılar Kuvayi Milliye Hareketimizin önderlerinin dünya görüşleri konusunda önemli ipuçları veriyor. Dünyada hakim sistem olan kapitalizmi ve onun çocuğu olan emperyalizmi tüm insanlığın ortak düşmanı olarak gören Mustafa Kemal ve arkadaşları, dünyanın ezen ve ezilenler olarak iki ayrı kampa bölündüğünü söylüyorlar. Dünyadaki bu saflaşmada mazlumlar safında dövüşen Anadolu İhtilali'nin önderleri, mücadeleyi yalnızca kendileri için değil, bütün mazlum milletlerin kurtuluşu için verdiklerini söylüyorlar.
Bağımsızlığımız ve varlığımız için emperyalizme karşı dünya ve hayat inkılabı uğrunda zulümden kurtulmuş yeni bir devre doğru yürüyoruz. Giriştiğimiz büyük, ağır ve o nispette şerefli ve şanlıdır. Görüyoruz ki kendimizi kurtarmak için uğraşmak demek, bütün dünya ve milletler kurtuluşunun milyonlarca cephesi arasında çalışmak demektir. Yapılacak iş, henüz başlanmış olan iş o kadar büyüktür ki, bunun karşısında ruhların yüksek bir heyecanla titrememesi imkanı yoktur. Çünkü bizim kurtuluşumuz, dünyanın kurtuluşu demektir. Ve bütün dünya şu uğursuz emperyalizm zulmünden kurtulmadıkça bizim için hayat ve rahat ihtimali tasavvur edilemez. Senelerden beri devam eden kanlı mücadelelerden sonra henüz düne ait yorgunluklar omuzlarımızın üstünde bizi çökertmeye çalışırken, eğer sadece kendi kendimize kalmış olsaydık, bu şerefli olduğu kadar ağır vazifenin bir türlü altından kalkamazdık. Halbuki biz bu yolda hiç yalnız değiliz. Pek büyük, pek kuvvetli müttefiklerimiz var. Öyle müttefikler ki dünyayı emperyalizm zulmünden kurtarmak için ahd etmişler, devamlı çalışıyorlar ve her gün yeni bir zafer kazanıyorlar.
Müttefikler meselesinde de çok çarpıcı bir kıyaslama yapılmıştır. Yani beş altı sene önce de müttefiklerimiz vardı deniyor söz konusu makalede. O zaman işte Alman devleti şöylesine büyük bir devletti, büyük komutanları vardı, bilmem savaş sanatında ne kadar ileriydiler. Milyonlarca iyi bulan askerleri söz konusuydu. Keza o savaş sırasında müttefik olan diğer ülkeler, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan gibi ülkelerin sahip olduğu askeri kuvvetlerden bahsediliyor. Ee, şimdi ise bin dokuz yüz yirmi yılında ise böylesine muntazam, düzenli ve büyük ordular yok müttefikler içerisinde. Ama e, eskisinden farklı olarak ve eskisinden kıya-, eskisiyle kıyaslanmayacak ölçüde büyük ve önemli olan ve belirleyici olan yeni bir müttefik kuvvetin ortaya çıktığından bahsetmektedir. Bu yeni müttefik kuvvet e, doğru fikirler, doğru e, siyasal hareketlerdir. Bütün dünyayı dolaşmakta olan, bütün dünyaya yayılmakta olan ve bütün halkları etkisi altına almakta olan doğru fikir cereyanlardır. Müttefikimiz budur diyor.
Bütün dünya istiyor ki artık yeryüzünde emperyalizmin zulmü nihayet bulsun. Bütün dünya istiyor ki insanlar ve milletler için yeni bir devir, bir adalet ve istirahat devri açılsın. Biz de böyle istiyoruz ve işte onun için uğraşıyoruz. Asya'nın üç yüz milyonluk mazlumları, emperyalist memleketlerin zulüm altında inleyen sınıfları hep bizimledir. Dünyanın her tarafında, her köşesinde bizim müttefiklerimiz ve dostlarımız var. Zulüm dünyası son günlerini ve son saatlerini yaşıyor. Yunan'a bozgun vermek, sade Sultan Osman'ın mübarek namını ve mukaddes türbesini kurtarmak ve onunla beraber yüz binlerce kardeşimizi cellat bıçaklarından almak demek değil, belki de bütün dünya kurtuluşuna tarihin en büyük, en şerefli, en şanlı hizmetini yapmak demektir. Türkler, ayaklanınız!
Bu yazıların genel kapsamı demin ifade ettiğim gibi hem anti-emperyalist, hem ulusalcı, hem mazlum ulusların direncini ifade eden bir boyut taşımakta. Emperyalizmin bir yazgı olmadığını, bunun kabul edilmesinin, buna boyun eğilmesinin yanlışlığına işaret edilmekte ve o koşullar içerisinde tam bağımsızlık ortaya getirilmekte. Tam bağımsızlık bir ülkenin bayrağı olur, bir ülkenin sınırları olur. Ama bir ülke bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması'nın konferans süreci ilginçtir. Zaman zaman kesilmiştir. Lozan'da İsmet Paşa'nın karşısına çıkarılan en önemli konu kapitülasyonlardır. Kesinlikle kapitülasyonlardan geri çekilme duygusu yoktur. İlle o olacaktır. İşte Paşa, biz sana e, sınırlarıyla, bayrağıyla tanıdığımız bir ülkeyi onaylayacağız. Kapitülasyonları niye e, ısrar edip duruyorsun? Yani bağımsız. O da memleketimin iktisadi esaretini kabul edemezdim deyip konferansı kestirip atmıştır.
En büyük düşman, düşmanların düşmanı ne falan ne de filan millettir. Bilakis bu adeta saltanat halinde bütün dünyaya hakim olan kapitalizm afeti ve onun çocuğu olan emperyalizmdir. Artık bütün dünyanın anlamış olduğu bu hakikat bizde de tamamen idrak ediliyor.
Dünya